Ya öldürseler keşke şurada. Neyse biz knockout'a geçelim. En iyisi knockout. Leon seni de değiştirelim. Mega Leon yapalım. Tamam, devam edelim. Tamam bu. Hayat eşya bu videolar. Hayat. Ama özellikle benimki. Ve Emirhan CT. Ve Ömer Yüzücü. Dur ben onları nasıl öldüreceğim taktiğini biliyorum. Ronaldo Kartal'ın taktiği budur. Eğer beni izleyen biri varsa diğer eski videomu sildiğim bir videom var. Onu izleyen varsa o benim bu taktiğimi biliyor. Bu robotları öldürmem yasak videosu. Onu sildim bu arada arkadaşlar. Çok sıkıcı bir video olduğu için ben onu sildim. Bu videoyu çekiyorum onun yerine. Arkadaşlar bu arada babamla da video çekeceğim. Onun için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kaç kez dedim. Allah. Yani. Ben de. Bay bay. Anam. Yes, kazandık. Tam çok güzeldi. Arkadaşlar video